Değerli arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Genel yayın yönetmenliğini yaptığım M5 Savunma ve Strateji Dergisi'nin o kapağını size bulabilmem için biraz uzaktaki arşivlerime girmem gerekiyordu. Giremedim, kusura bakmayın. Ama bundan yaklaşık 7-8 ay önce o kapakta F-35'leri Amerika Türkiye'ye vermeyecek başlığını koyan genel yayın yönetmeni benim. Bunu yaparken tabii ki bir komplo teorisi, bir ne bileyim ben kendi kafama göre bir takım düşünceler üreterek yapmadım. Öyle bir şey yapmadım. Bunu yaparken orada neler dönüyor oraya baktım. Ve şunu söyledim her zaman. Amerikan Kongresi'nde o lobiler var olduğu sürece bize ne F-35 verirler ne de parayla almaya çalıştığımız F-16'ları verirler. Bakın sonunda döndü dolaştı. Ben hep söyledim bunları. O yazımda da belirttim. Keşke bulabilseydim. Ama siz bana inanıyorsunuz tabii. Sonuç nereye geldi? Nereye geldi? Eurofighter'a geldi. Şimdi tabii ki Türkiye'yi yöneten irade de baktı. Ya bunlardan bir şey olmaz. Bunların arkasında Ermeni var, Rum var, Yahudi var, Hintli var, o var, bu var. Bu kadar lobinin olduğu bir yerden bir cacık çıkmaz. Çıkmadı. Zaten çıkmayacağı belli. Sayın Cumhurbaşkanı Trump'la yaptığı görüşmelerden sonra bir umutla efendim biz F-35 işini de galiba hallediyoruz. Onu da bir potaya soktuk falan gibi laflar etti ama Trump kim ya? <laughs> Trump oradaki adamların gözünün içine bakan bir politikacı. Gerçi son dönemi bir daha seçilme diye bir derdi yok. Ama sonuç itibariyle gerçekçi olmak lazım. Bizim bir sürü medya mensubu arkadaşım da işte F-35'ler geliyor falan. Ya nereye geliyor? Nereye geliyor? Siz ne yaptınız da F-35'i alıyorsunuz? Türkiye'nin F-35'i alabilmesi için neleri yapması gerektiğini burada saymaya başlasam o sinirinizden oturamazsınız yerinizde. Geçelim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri <coughs> Dışişleri Bakanlığı Yasama İşleri Bürosu açıklamasında Trump yönetiminin Amerika'nın hasımlarına yaptırımlar yoluyla karşı koyma yasası CAATSA'da dahil olmak üzere Amerikan yasalarına uymaya tamamen kararlı olduğunu teyit etti ve Amerika Birleşik Devletleri Rus savunma ekipmanlarının satın alınması ve bunun Türkiye'nin F-35 uçakları satın alması üzerindeki etkileriyle ilgili yasalarımız ve politikalarımız konusunda Türk hükümetine karşı her zaman net olmuştur dedi. Mektup, temsilci Chris Pappas liderliğindeki 40 milletvekilinin Dışişleri Bakanı Marco Rubio'ya hitaben yazdığı son mektuba yanıt olarak gönderilmiş. Kıdemli büro yetkilisi Paul de Gogliane yanıtında Trump yönetiminin Amerika savunma ve istihbarat varlıklarını korumaya ve CAATSA'da dahil olmak üzere Amerikan yasalarına uymaya tamamen kararlı olduğunu ifade ediyor ve Dışişleri mektubunda Amerika'nın Türkiye'nin Rus 4 S-400 sistemini satın alması ve elinde bulundurmaya devam etmesi konusundaki tutumunun değişmediği vurgulanıyor. Türkiye'nin Amerika F-35 uçaklarını satın alması için gereken şartların 2020 Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'nın 1245. maddesinde belirtilenlerde dahil olmak üzere herkesce bilindiği bilinmektedir diyor, hatırlatılıyor. Türkiye ittifak misyonlarına önemli katkılarda bulunma geçmişine sahip, uzun süredir NATO müttefikidir. Amerika'nın Türkiye ile savunma ilişkisi hem Amerika hem de NATO'nun güvenlik çıkarları için hayati önem taşımaktadır. Amerika, Türkiye ile ortak önceliklerde işbirliği yapmayı ve anlaşmazlıkları çözmek için diyalog kurmayı hedeflemektedir. Ankara'nın S-400 satın almasını onaylamadığımızı ifade ettik ve CAATSA yaptırımlarının uygulanmasına ilişkin devam eden değerlendirmemizde varlığını korumaktadır diyor. Şimdi bu diplomatik olarak yazılmış bu mektup, tek bir cümleyle söyleyeyim. Şunu söylüyor: Türkiye'ye F-35 falan satmıyoruz. Bu kadar net. Mektubun gönderilmesi girişimini kim yapmış? Onu da söyleyeyim de daha iyi anlayın. <coughs> Helenik Birlik yanı sıra Kongre Helenik İsrail İttifakı yanı sıra Yunan Amerikan, Amerikan Yahudi ve Ermeni örgütleri. 40 tane milletvekilini ve senatörü bir mektupta buluşturan örgütleri bir daha söylüyorum. Helenik Birlik yani Yunan Birliği, Kongre Helenik İsrail İttifakı. Kongrede böyle bir şey var. Grup var, lobi var. Yunan İsrail İttifakı grubu var. Öyle böyle kalabalık değil.
O Yunan-Amerikan lobisi var, Amerikan Yahudi lobisi var ve Ermeni lobisi var. Hayret, Hint yok. Onu da koyabilirlerdi. Demek ki unutmuşlar arkadaşları. Hep söyledik. LOBİLER varken ve o lobilerle, lobilerin istekleri maksimalist bir şekilde orada dururken Türk-Amerikan ilişkileri hiçbir zaman Türkiye'nin istediği tarzda yürümez. Türkiye bir türlü atlatamadığı ekonomik zorlukları nedeniyle Amerika ile sürekli yumuşak takipte olmak zorunda. Bill Clinton'la Bülent Ecevit'in Beyaz Saray Oval Ofis'te çekilmiş bir fotoğrafına 1000 tane öykü yazmış değerli meslektaşlarım, Amerika Birleşik Devletleri'nin bize karşı sürdürmekte olduğu bu hasmane, bu düşmanca, bu kepaze politika hakkında tek kelime bile yazmamaktadırlar. Orada sadece Bill Clinton bir yere oturmuştur. Bülent Ecevit de ayakta ona bir şey anlatmaktadır. Bugün biz yerde oturuyoruz. Amerika'nın karşısında. Yerdeyiz. Hiç kimse kendi kendini şey yapmasın, doldurmasın. Hiç. Gördüğünüz durum budur. Hani biz Ukrayna Savaşı, Avrupa güvenliği, şu bu, dünyanın en önemli ülkesiydik. Daha bize bir tane uçak vermiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Amerikan ulusal güvenliğine ilişkin yasa ve politikaları ihlal etmeye devam etmesinin engellenmesi için diyor. Biz Amerika'nın ulusal güvenliğini ihlal etmişiz. Bu mektuplarda bunlar. Marco Rubio söylüyor bunu. <clears throat> İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Ondan sonra efendim Türkiye'siz Batı'nın şeyi olur mu? Savunması olur mu? Oluyor. Sana silah vermiyorlar. Ama kendileri kendilerini savunuyor. Bakın benden hiçbir zaman hamaset duymadınız. 5 yıldır burada konuşuyorum. Her seferinde eğriye eğri, doğruya doğruyu konuşuyorum. Hayallerle gerçekler farklıdır. Hoşça kalın.